One place, blocktube dot T V.
Perşembe öğleninin ortasındayız. Saatler on iki elliyi gösterirken piyasalarda tempo tutmaya devam ediyor. Kripto nokta News'te yer alan habere göre kripto para borsası H T X tam otuz sekiz aydır rezerv kanıtı yani P O raporlarında yüzde yüz karşılıklı varlık tuttuğunu açıkladı. Buna göre kullanıcı mevduatlarının tamamı birebir destekleniyor ve Bitcoin, Ethereum, U S D T gibi ana varlıklarda rezerv oranlarının yüzde yüzün üzerinde olduğu vurgulanıyor. Şirket bu süreci düzenli raporlarla şeffaf biçimde sürdürdüğünü de özellikle öne çıkarıyor. Bu tarz açıklamalar son yıllarda yaşanan borsa krizlerinden sonra piyasanın neye önem verdiğini çok net gösteriyor. Güven ve şeffaflık. Rezerv kanıtı raporları artık bir pazarlama cümlesinden çok kullanıcı psikolojisini doğrudan etkileyen bir güven testi haline geldi. Özellikle merkezi platformlarda işlem yapanlar için bu tür veriler orada durmalı mıyım sorusunun cevabını şekillendiriyor. Peki sen bir borsayı seçerken şeffaflık raporlarına gerçekten bakıyor musun? Yoksa hala alışkanlıklar mı ağır basıyor? Şimdi bu gündemi biraz kenara bırakalım. Nabzı yükselten bir ritimle devam edelim. BlockTube nokta T V'de sıradaki parça enerjiyi tam yerine taşıyor.